Sabah e, yabancı karı koca bir turist geldiler. Z- boyunluk bak, zincirle bileklik bakacağız dediler, kalın bir şey. Çıkarttım önce zincir, bir de bileklikleri çıkarttım. Baktılar. O sıra baktılar, beğendiler. Fakat zincir kısa geldiği için vazgeçti. Tamam dedi, biz başka yere gideceğiz. Çekip gittiler. beş dakika sonra zincirleri falan kaldırırken bir bilekliğin eksik olduğunu fark ettim. Sonra kamera kayıtlarını izledim. Baktım kamera kayıtlarında turist o bilekliği cebine atıp gidiyor. Sonra turisti aramaya koyulduk. İçeride Han'da başka bir mağazada, tekstil mağazasında alışveriş yaparken gördük. Kamera, telefona kamera kayıtlarını gösterince direkt cebinden e, bilekliği çıkarıp bize uzattı. Biz de dedik sizi polise teslim edeceğiz. Bize önce para teklif etti. Parayı verelim, bizi bırak, polise verme. Biz de dedik yok, polise verdik. Ondan sonra polis arkadaşlar geldi, aldı götürdüler. Şu an satış değeri altı bin lira civarında bir bileklikti. Şikayetçi olduk. Şu an şikayet için karakola gideceğiz. Çok sık yaşanıyor. Bu başıma gelen ikinci bir olay bu. Allah'a şükür yok. Öbürü yerledi. İkisini de kamera sayesinde bulduk. Ee, zincirle bileklik aynı takımdı. Bilekli boyunluğunu gördüm. Zincirin kendisine olmadığını fark edince hemen şey yaptım. Fark ettim.